Merhaba arkadaşlar. Bugün Crazy Kick oynuyoruz. Oyunumuz şöyle. Biz bir topuz ve adamlara çalım atıyoruz. Böyle elmaslar alıyoruz. Kendimize top almaya çalışıyoruz. Ee, mesela ben şu anda sizin için düştüm. Ee, bir dakika. Arkadaşlar daha çok video gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun ve like atın. Arkadaşlar bugün bir e, on bin on abone olursak çok mutlu olurum. Çünkü daha üçüncü videom. Arkadaşlar şöyle. Şöyle atıyorsunuz, gol oluyor mesela. Mesela ben yapamadım da. Şu anda kaleci yapabilir arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu anda siz, hem size bakarken çok zorlanıyorum. O yüzden de yapamıyorum. Arkadaşlar Arkadaşlar e, eğer buna bugün on abone olursak bize bana lütfen e, on abone olursak e, size on abone olursak ben e, Minecraft videosu çekeceğim. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar ben yanlış yere bastım ya. Mesela arkadaşlar şöyle gidiyorsunuz. Şöyle bunlara vuruyorsunuz. Vurmadan gidiyorsunuz. Buradan arkadaşlar olmadı be. Aynen. Bak arkadaşlar böyle size kayıyor. Siz de bu oynamak isteyenler e, şey Crazy Kick arkadaşlar. C Z C R Z Y K I C K. Arkadaşlar zaten oyun çok kolay, bölümlü bölümlü. Ben yani burada profesyonel olduğum için şu anda buradan buradan atıyorum. Arkadaşlar bakın burası ya böyle. Ben profesyonel olduğum için buradan attım. Suy. Arkadaşlar eğer buna e, e, şeyden sonra e, on beş bin like gelirse dışarıda futbol oynadım videosu çekeceğim.
We have to fight him.
Arkadaşlar öyle oyunumuz. Oyunumuz çok güzel bir oyun. Size tavsiye ederim. Yani bu oyunun ikincisini istiyorsanız on like atın. beş like, on abone olalım. on abone. Ay. Arkadaşlar bu sizin için. Arkadaşlar bu sizin için. Of. O arkadaşlar Pablo yazıyor bak. Burada mesela Ronaldo var. Ronaldo'yu iki oyla yazmışlar. Messi var. Messi'yi bir S ile yazmışlar. Ronaldinho var ya arkadaşlar. Onu Donaldinho yazmışlar burada. Mesela bakın Pablo var. Şurada da Pablo var. Adama fake attım arkadaşlar. Kalecinin üstüne attım. Sonra gittim kaleye attım. Arkadaşlar videonun sonunda size çok güzel bir şeyler göstereceğim. Of arkadaşlar. Mesela şu direklerden çıktığınızda da oyun gidiyor. Tek kalede değil. Ben mesela elli artı aldım. Arkadaşlar bu oyunda oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bunun bunun sound'u da var.
Arkadaşlar lütfen e, e, bu videoyu sevdiyseniz e, bize e, şey yazın. E, yani bu oyunu yüklediyseniz yorumlarda bize evet yazın. Yüklemediyseniz yorumlarda hayır yazın. Arkadaşlar bunda ben sizin için bütün şeyleri topluyorum. Normalde toplamazdım. Sizi çok sevdiğim için topluyorum. Arkadaşlar videonun sonunda size üç sürprizim var. Size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar eğer beni seviyorsanız videoya like atın ve abone olun ve bildirimleri açın. Arkadaşlar eğer buna on like gelirse yarın şarkı yükleyeceğim. Arkadaşlar bu deliklere de düşerseniz ölüyorsunuz. Aynen. Arkadaşlar oyun beni anladı. Ben çok yüksekten attığım için böyle toplar var ama ben bu topu bilerek alıyorum. Çünkü bu korona topu. Arkadaşlar oyun gördüğünüz gibi şöyle ben buradan gol atıyorum. Ee, ama ben e, sonradan öğrenmeye başladım. Eğer oyunu sevdiyseniz sevdim yazın yorumlara.
Arkadaşlar oyunumuz gördüğün gibi böyle. Arkadaşlar şimdi size sürprizimizi gösteriyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir şu var. Bir tane şu var arkadaşlar. Ee, ben bunu nereden yaptırdım derseniz ben de bilmiyorum. Sonra bu var, bu renkli klavye. Bu da var. Sonra bir de futbolcu kartım var. Ben futbolu çok sevdiğim için annem bana bunları yaptı. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.